Evet arkadaşlar, Gizli Oyuncular kanalına hoş geldiniz. Şimdi ben atlayacağım şu Ecel Lord, kimse tanımıyorum. Oynuyorum şu anda. Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Ben ses kapattım arkadaşlar, yoksa videolar kötü oluyor. Ecel Lord sen nereye atlıyorsun? Evet arkadaşlar. Ecel Lord ölmeye atlıyor. Evet arkadaşlar, ben gideyim. Şurada buggy gördüm. Alayım, lootumu yapayım. Ecel Lord'a yardım etmeye gideyim. Ölecek Ecel Lord, ben de hemen gideyim. Ölmesin, yazık. Arkadaşlar Ecel Lord aynı evde oturuyorum. Tanımıyorum gibi. Çünkü onunla daha demin kavga ettim. Bundan konuşmak da çok istemiyorum.
Kar 98 bulursan bir tane 8x buldum.
Kar 98 ve 8x bulmuş şu anda abi.
Hayır, kar 98 bulamadım.
Ama 8x bulmuş.
Sadece 8 buldum.
Abi kurtarmaya geliyorum.
Yo, ben burada gayet iyiyim. Ben burada yaşıyorum.
Yok ya, yanına geliyorum. Bug'im var. Anladın?
Bence çok gelme çünkü
Allah!
burada çatışıyorlar hem de çok.
Hı. Arkadaşlar abimi kurtaracağım. Abi birazcık kayar mısın? Oturamıyorum.
Birini öldürdüm.
Abim birini öldürdü. Abim.
Hı.
Ya, of, of. Abi gel şöyle oturalım. Of. Abi ben ayarımı düzeltiyorum.
Keskin nişancı bulursan bana söyle.
Arkadaşlar şimdi ben gidiyorum abimin yanına. Şu anda bir pistolüm var.
Dur bir sürü var.
Son gaz gidiyorum abime. Abi seni buggy'yi de alacağım.
Gelme yavaş gel. Piramidin orada adamlar var.
Piramite mi gidiyorum?
Hayır, buradan piramidi kesiyor.
Ben piramidin oradan ağaç alıp gelmeyi deneyeceğim.
Hayır. Hayır, şey yapma.
Selam.
Oraya iki kişi atladı bak. Gidiyor. Ya. Şunun arkası.
Güzelce çaldım abi. <laughs> Gel abi. Gel gidelim.
Dur. Oradaki adamları temizleyelim. Güzel bir silahım yok.
Silahım yok.
Sen git arka evlerden bir şeyler bul.
Neyse. Tamam.
Ben adam öldürmüyorum.
Ellerin hepsini lootladın mı? Lootlamış ya.
Bunlar ne silahlar oldu.
Arkadaşlar abim silahları almış. Abi 60 saniye var. Girelim tapınağa.
Hayır. Hayatta kalacağız ve birinci olacağız. Amacımız o. Şimdi atla, ben sürüyorum.
Silahım yok silahım. Tamam sen beni götür tamam mı? Ama loot yapabileceğimiz bir yere.
Çok güzel bir loot var.
Pochinki.
Hayır.
Ne?
Hayır.
Ne abi?
Oh! Kim sıkıyor?
Ben.
Ay ödüm koptu ya.
<laughs>
Dur şuradan kendime iki saniye bir silah bul.
Ben alacağım. Allah!
Ben de mermi aldım.
Ya inme inme.
Belki ben de güzel
Artıklarımı al artıklarımı. Ya silahım yok.
pompalı var, gel.
Ya. Tüm silahları aldı ya.
Ben bir silah almadım ki şu ana kadar.
Şimdi ben süreceğim.
Benim işaretlediğim yere git.
Tamam. Deli şoför yekta.
Şuraya git.
Aa! Abi ben buggy ile bir girip yapmışım.
Kanka istersen bana ver.
Delilere desin. Aa!
Allah Allah. Yavaşla hadi be, yavaşla. Buraya çok adam atlıyor.
Gel çözek şu bulmacayı.
Bulmacayı sen çöz, ben keskin nişancıyım.
Dur dur girme buraya. Burada çok güzel loot. Bana kas. Oh oh.
Kar 98.
Oh oh oh.
Bırakmam kardeşim. Kar 98'e bir tane de 8x hemen takıyorum.
Oh oh. Ben çözmeyi deniyorum. Ben bunu çözmüştüm.
Dur şimdi. Bir dur abi. Ben basacağım. Abi bir dur. Ben basacağım. Dur. Abi dur. Dur bir dur. Basma sen. Bir dur.
Oo.
Adamı ben.
Oo.
Dur. Ben adamı öldüreceğim.
Gördüm.
Sen abi.
Şu sağdaki bende.
Öldü.
Uy bir tane
Dur abi, pistolle onu öldüreceğim. Bir dur abi.
Niye işlemiyor? Üç kere de işlemedi adam. Ha şey menzili yetmedi.
Abi sen. Abi sen. Ben loot'u yapacağım, sen onu çöz ya.
Ha.
Şu adamın loot'unu alayım.
Sen beni koru yeter. Yeşil en gıcığı.
En istediğim. Güzel abi.
M416 mı?
Hayır abi. Ne? Dur. Şu güzel pozisyondaydı. Dur abi bir dur. Bir şeye basma. Dur. Çözüyorum galiba.
Çözülmüş.
Ya.
Yavrum haşlanıyorsunuz be.
Evet arkadaşlar, annem geldi, özür dilerim. Abi çözüyorum galiba. Ya hala mı çözemedim ben? Abi çözdüm. Hayda.
Evet.
Evet arkadaşlar, devam ettim.
Ondan sonra
Sis attım sis. Gözükmeyelim diye.
neyse şimdi bir uzaklaş.
Evet arkadaşlar, abim çözüyor. Yok baba, o her zaman öyleydi. Abi. Abi sıkıyorlar.
Marked a location.
Abi bir daha var. Öldürdüm ikisini. Uf uf, adamda her şey var. Evet arkadaşlar, adamda her şey var.
Get in the car.
Şimdi. Abi beni araçla almaya gelsene.
Siz devam edin. Ben araç var mı bakacağım. Düşman görüldü. Silahım var. Acele etme. Yere çökün. Yere çökün. Silahım var. Acele etme. Düşman görüldü. Yere çökün. Dikkat çekme. Buraya dikkat.
Aa! Tut. Hadi kaç. Mis gibi loot yapıyorum ben burada. Oh.
Marked a location.
Oh oh. Ne varmış bende? Oh oh. Abi nereye? Abi nereye gidiyor? Ben tapınağın altından lootluyorum.
Tapınakta her zaman adam bulabiliyorsunuz.
Aynen.
Uçtu bizim. Tapınak uçtu ki.
Uçtuktan sonra orada bir sürü şey kalıyor gene.
Evet işte ben onları lootluyorum.
Onları lootlamaya da bir sürü kişi geliyor.
Yok gelmemiş.
Bekle oralarda dolan geliyor.
Abi benim aracı sen mi aldın?
Ben buggy aldım.
Abi benim lootumu görmek ister misin? Her şeyimi attım.
İstemem.
Bunları da aldım.
Ben şu tepeye bir çıkabilirsem güzel yüksek bir tepeye Kar 98 ile yok edeceğim de.
Da galiba burada iki kişinin daha leşi var. Galiba buraya adamlar gelip lootladı.
Ya da temizlemiş.
Ben dün var ya, dün gece bir oynadım, ikinci oldum.
Baba.
Sinirim bozuldu.
Ben şu anda videodayım baba, biliyor musun?
Video mu çekiyorsun?
Evet. 18-15 dakikadır kayıttayız.
Fakat hala tur bitmedi ama 15 kişi kaldı.
Evet.
Antik gizem de yok oldu. Ben şu eve gidiyorum çünkü o tarafta adam var.
Abi yok, ben aracımı bulamıyorum. Ha, ben aracımı nereye koyduğumu gördün değil mi? Drop var burada.
Güzel.
Cidden.
Şuradaki evde adam var.
Oldu.
Abi niye benden uzaklaştın ya? Ölürsen seni de kurtaramam. Ben drop'u lootlamaya gidiyorum.
Ama büyük sürpriz var Orayı araç yok mu?
Aa, belki duruşta mı?
Evet.
Abi
Lütfen el bombalarını topluyor musun?
bulabilirsem topluyorum baba şu ana kadar. Abi ben şu anda lootluyorum. Drop'u.
El bombası toplama görevi var. Arkadaşın oyun bitirme görevi var.
Ben abimle bitiririm. Benim için sıkıntı yok. Baba biliyor musun, ben bir zaman abim benim bir tane motorumun tekerleğini patlattı. Patlatmasına rağmen gittim.
Bir tane yedi.
Sonra beni buldu adamlar. İkisinde de drop silah vardı, öldürdüler.
İkinciyi de yedi. Uy, üçüncüyü de yedi. Ve öldü.
Abi. Şu an.
Bunların yeri de ortaya çıkabilir Efe, dikkatli ol.
Abi ben şu anda cevif yapıyorum.
Merak etme baba, ben şu an yok ediyorum herkesi.
Ondan.
Temizliyorum.
Neydi? Abi senin adın neydi?
Her ne kadar.
Ecel Lord.
Normal eceliniz geliyor koyacaktı.
Benim motor.
Abi bana benzin lazım.
Niye?
Aracımın benzinini bitiyor. Hoppa. Hayır gerek.
Ben buraya
Ben geliyorum abi yanına.
Yekta gelene kadar pusacağım, sonra çıkacağım.
Oh sağ ol. Abi benim acilen
Daha hızlı. Şu isim kartı gelsin, değiştireceğim ya.
Yani isim kartı takım daha iyi. Sen görevi var mı?
yok. Görebilirsen.
Bir de şunda bir paylaşma olayı gelsin.
Hayda benzin bitti.
Yani senin gelişini görüyorum ama.
Benzin alsana. Benzin yok.
Gelemeyişini görüyor.
Hayır, hala gidiyor ama.
Şu anda gitmiyor. Son kalan gaz.
Benim buggy de devam ediyor.
O gitmiyor.
Yakıt bulun.
İşte yakıt yok ki yakında. Yolun tam ortasında durdum ya.
Eğer ben araba bulursam mutlaka yakıt alıyorum.
İşte baba benim yerim yok ki. Baksana baba, yer kapasitesine bak.
O kadar çok dolu olmasını gerektiren hiçbir şey yok biliyor musun?
Şurada motor.
9 tane büyük sağlık.
Benim de şu an.
Şey ilaç bas ilaç. Onda da görevim vardı.
Ben de ağrı kesici alayım çünkü.
Tamam bende 5 tane var. İçerim ben.
Ağrı kesici iç iç.
Tapınağın gel.
Görev var görev. İçme görevi.
Yiyorum ben. 4 tane.
İki tane iç giderken her ihtimale karşı. Zaten oyunun sonuna gelmişsin. Ne ara içeceksin daha?
Yani ben tüm hepsini içeyim bence.
İki tane iç, gerisini azaldıkça içersin. İki tanesi fulluyor ya.
2 tane kaldı. 2 tane bıraktım. Ya ben niye tehlikeli yerdeyim?
Senin telefonun hızlı.
Beni en tehlikeli yere koydu baba. Tepeye koydu.
Tamam. Ama diyorum ya senin telefonun hızlı.
Şu drop'u keseceğiz, tamam mı?
Yo ben o drop'u lootladım.
Hayır hayır, yeni atıldı gözümün önünde. Görmedin mi sağda?
Yo ben onu lootladım işte. Hatırlayın.
Hayır, yeni atıldı, hala paraşütteydi o.
Tam evlerde dur.
Hayır, şu tepeye çıkacağım. Seni burada bırakayım mı?
Bırak.
Tamam. Hadi buyur.
Vaa.
Ben tepeye çıkıyorum. Bir
Baba ben ayar 3'te oynuyorum.
Aha!
Sen ayar 1'de oynuyorsun, tamam mı?
Silah sesi çıktı.
Tamam abi.
Birisi.
Abi ben bu
Nasıl oynuyorsun bakayım?
Aha gördüm.
şekilde normal PUBG şeklinde oynuyorum.
Tamam sen nasıl oynuyorsan benimkini karıştırma.
Yekta.
Ben 3'ü değiştirmedim. Araç geliyor.
Yekta dikkatli değil de.
Araç geliyor abi, aracına bin. Acil, yoksa adamlar sana araçla çarpar. Aracına bin abi.
Ya da bir eve gir.
Aynen. Ben tepeye çıkacağım. Abi iki kişiler ama ya.
Oo, bomba.
Abi iki kişiler.
Sen mi attın bombayı?
Hayır, adamlar atıyor.
Nerede bunlar?
Gördüm. Biri gördüm abi.
Kaç önünde?
Biri diğer evde, diğeri yandan geliyor.
Gördüm. Of, ben birini yatırdım ama ölüyorum.
Koş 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 Yekta.
Dur. Gel abi.
Gel buraya hemen.
Geliyor mu adam?
Yok, ben sağlık basıyorum. Bastım.
Gördüm. Aa.
Akladınız mı?
Evet.
Aynen bak şu anda 5 leşim var. 5.
Benim 3.
Alanı aramayın, ben konuştum.
Of of.
Ne diyor?
Ne diyor?
Olcay'la görüşmem lazım diyor ama Olcay da şeye.
Aa, M24'üm var. M24'üm var.
Özkan'ı
Abi sakın alma, tamam mı?
Özkan'la ne işi var?
Ben dedim onunla ne işiniz var? Zaten sadece karı koca gelirler.
Üf.
Ben dedim oturun o çocuklarla balık tutun. Çocuklar bekliyorum bekliyoruz dedim. Balık gelirse.
Ya da şey gelsinler onlar bize.
Güzel temizledik yalnız ha.
Kampa da gelebilirler. Hı? Eğer isterlerse.
Aa, 14. sezon kıyafeti var.
Yavaş. Yoksa yaparsa kıyma çıkarayım.
Abi vahşi mumya kıyafeti var.
Çok sevmiyorum. Çok tavuk yemiyor.
Hadi hadi.
Vallahi gel gel gel. Bak.
Acele etme. Bir niyetini söylesin.
Bekle ben geliyorum.
Kader vermeyecek miydi sana?
Nesi var?
Nermin getirecek ama kaderden alırız.
Aa. Abi dürbünün var mı adam akıllı?
Ben şuradan alayım.
Kaderin çok güzel. Nermin yapmayı bilmiyor kız yapmaya. Geçen kavurma getirmişti, güzeldi.
Nasıl?
Abi sana sağlık çantası atayım mı ya?
Bunu bu kadar böyle ince ince yapıyor mu?
Yok, bende var.
Bırakacağım ben.
Ne yapayım?
Çok yer alıyor bende.
Hı?
Yap. Daha çok pişer.
3 tane de bırak. Yeter.
Oh be.
Sonra da kavanozlayalım.
Ben abi yalnız bak.
Bende bayağı dürbün var.
Baba çantam doldu 3 seviye.
Hı.
Ondan yani çoğu şeyimi bıraktım. Çok sağlık var.
Hayır kullan.
Kullanıyorum kullanıyorum da değişmiyor.
Ya çantanın içini boşaltmana gerek yok ki. Çantanı
3 aldım bir de. 3'te bile yetmiyor.
şey yapmana gerek yok.
Ben hala ikiyim, yarısı boş.
O kadar şey biriktirmenin anlamı yok. Çünkü kullanamıyorsun. 5000 mermin olsa ne olacak?
Aynen.
Ben öyle yapmıyorum ki.
O kadar şey, hele hele sonlara doğru sadece enerji bir şeyleri alıyorum ben.
Ama bende 6 enerji, 3 büyük sağlık var.
Ya da
Sağlık paketi
Çok yok.
şimdi aracı bırak, aracı bırak gel.
ben
Araçsız ilerleyelim. Araç çok ses çıkar.
kaç kişi kaldınız?
Ya sağlık çantasını alma.
5 kişi kaldı. Yalnız Hı?
Sizden hariç mi? 7 kişi mi yani şu anda?
Bizi hariç 5 kişi.
Baba bence senin ağrı kesici görevin bitti. Çok içtim ben.
Oğlum öyle ben bilerek hepsini bir sefer içmeyi ben de biliyorum. Öyle değil diyorum ki sana. Hareket ederken çatışma sırasında kullanacaksın, iki tane atacaksın.
İşte canım az. Ben öyle değil baba. Daha demin adamlar geldi ya, daha gelir diye maxladım canımı. Koşmam da var.
Ya benimki bir anda geri atıyor, sinirim bozuluyor.
Aniden canım dedim. Abi şu anda M24 ile kesiyorum. 8x M24 işleri bitti adamın.
En son küçücük bir alana kaldık dün. Adam çimen kıyafeti giymiş. Bir tanesini baktım gördüm çat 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 indirdim. Öteki beni göremiyor, ben de onu göremiyorum. Sonra onu gördüm. Çimen kıyafeti giymesine rağmen gördüm. Sonra bomba atıyor sağa sola.
Onu görmek çok zor ya.
Ben de sağa sola sis attım. Sonra
<laughs>
tam gittim böyle tam arkasına gittim. Ateş etmeye başladım ama benim üzerimdeki çelik yelek biraz gittiydi zaten.
Baba şu anda 23 dakikadır oynuyoruz. Kayıttayız 23 dakikadır.
Ne diye yükleyeceksiniz bunu? PUBG'yi videosunu?
Seninle konuştuğumuz ismi koyacağız.
Neydi?
Gizli oyuncular koyacağız.
Arkadaşlar Gizli Oyuncular kanalının adı. Abone olun, like atın.
Uf. Sıkıyorlar şurada. Yekta sen beni kolla, ben şu drop'u keseceğim.
Abi bana 3x'im var. Adam akıllı dürbünüm yok.
Neyle kaydediyorsun?
Mobizen.
Babamın kendi ekran kaydedicisi var.
Ben Mobizen'le ettim.
Ben buradan drop'u göremiyorum, ağaçlar var.
Gözükmüyor adamlar. Ben de göremiyorum.
Allah, alan dışıyız. Koş Yekta koş.
Abi koş. Abi eline taramalı silahını çek. De koş.
Şey yapın, eğilerek koşun. İlaçlarınızı basın.
Baba biliyor musun? Bizde 14. sezonu kıyafetli bir adam öldürdüm ben. Onun kıyafetiyle dolaşıyor. Vahşi kurt adam.
Yekta bak, orada araç var.
Abi. Ya ben şu anda
Birisi sıkıyor.
Ama bize sıkmıyor.
tedirginim.
Nereden sıktığını görün de.
Yok, göremiyor.
İşte göremiyoruz ki.
Uzak sıkıyor.
Uzak değil galiba.
Haritada da şey gözüküyor. Ufak susturuculu.
Abi birlikte neyiz şu anda?
Yekta bu arada zigzag çizerek gidiyorum ben.
Hoppa hoppa, ben de öyle gidiyorum şu anda. Hoppa, yalnız alan çok sıkıntı ya.
Aynen.
Şu anda apaçığız.
Aynen.
Pusabileceğimiz bir alan da yok.
Hemen şuradan koş. Koş.
Ev var mı merkezde?
Yok. Merkezde ev yok.
Açık alanda mı?
Alan cücücük.
Kaç kişi kaldı?
4.
4 kişi. Baba ben sana alanı göstereyim.
Herkes takım şu an.
Önüne bak, kapat sen onu, kapat.
Abi.
Aha gördüm.
Gördüm. Ben de gördüm.
Hadi be.
Abi. Of.
Kimi vurdular?
AVM ile.
AVM.
Kimi?
Beni.
Yattın mı öldün mü?
Yattım. Of.
Uf.
Yandan da sıktılar.
Abin mi öldü?
Ben öldüm.
Ben koşuyorum. Uf. Bir tane yedim ben de. Uf.
Aa. Adamlar ikisi ya.
Topuğuna sıktı ya.
O da DP ile öldürdü bizi.
Hep öldün mü?
Ben de öldüm ya.
Bizi
Kaçıncı oldunuz?
Üf ya. O adamı öldüremedik ki.
dördüncü olduk. Dördüncü olduk. Baba benim istatistiklerime bak.
Bir rakibe bakayım. Uf, adamı yenmemiz imkansızmış ki.
Niye?
Adam tek kişiymiş. Adam elmas rozet.
Fark etmiyor ki.
Elmas rozetler ama baba çok iyi oyuncu anlamına geliyor.
Aynen, Firavun yükseliyor başarımı var.
Yani adam çok iyi oyuncu demek bir baba.
Çok iyi oyuncuymuş. Zaten DP'ye de 4x takmış adam.
Abi ben bu videoyu bitireyim mi burada? Evet arkadaşlar.
Ben taktik ustası olmuşum, Yekta maratoncu.
Bu videonun da sonu, görüşürüz. Bay bay.